Selam liseliler, World War Alpha'ya hoş geldiniz yine. Şu an Eastern Russia'dayız. 12 savaşçı vs 12 asker. Yani bize saldırmaya kalktılar falan. Sürekli abi saçma sapan şeyler diyor bu geçmişteki adamlar, anlamadığım garip şeyler. Felsefik, dini. Kısacası ama işin özeti bizi yenemeyeceksiniz abi, ağzınızı yüzünüzü kıracağız, biz sizin gibi olmayacağız gibi şeyler diyorlar işte. Bakalım dedikleri doğru çıkacak mı? Bu arada bu sopayı ben nasıl kullanabiliyorum ki? Primitif bir silah ama neyse. Zeki bir adama denk gelmişim herhalde ya da eski silahları kullanmayı bilen bir adama denk gelmişim. Okey, bu samuray gitti zaten. Rest in peace. O gitmedi hala. Ne dayanıklı anasını satayım ya. Giydiği zırhtan dolayı olabilir. Dal dal dal. Oh be, tamamdır. 11'e 12 şu an. Hemen onu daha da düşürelim. Bak adam silah aldı ama tabii kullanmayı bilmiyor. O yüzden geberecek şimdi. Yumruk atmaya kalksaydı belki de ölmüyordu şu an. Ama evet, şu an kaçarı yok. Barbarlar mı var yine? Kahretsin. Abi. Kalk kalk kalk, yardım et bana. Abi adamı öldürüyor. Adamı sopalıyor şu an. Abi iki kişi dalıyorlar bir de. Nasıl lan, ne çabuk öğrendin? Bu da samurayların zeki olanı herhalde. Ha şöyle yardım ediyor, sonunda biraz geç kaldı ama tamam, o adam kurtuldu, az kalsın ölüyordu. <laughs> Abi süper kahraman bu adamlar gerçekten. Yani eski zamanlarda yapılan zırh bizimkilerden daha iyi. Baksana abi, adamlar kolunu koyuyor öyle. Tamam, silahları rahat, hiçbir mermi geçmiyor falan. Hiçbir şey etki etmiyor. Bu adam da ölümsüz çıktı anasını satayım. Geber! Geber dedim ulan. Gebereceksin. Öldü mü? Hayır. Kaç tane mermi yiyeceksin daha ya? Ha şöyle. Öldü sanırım. Yes. Sonunda. Mermimi de bitirdi yalnız. Son anda ölmüş. Tamam, şu an bu bizde. 11'e 9 gidiyoruz. <laughs> Adam bacaksız saldırıyor. Bacaksız tekme atmaya çalışıyor zavallı. 11'e 8. Bacaksız adam tabii ki de 2 dakikada ölmemiş daha. Öldürelim abi, çok tehlikeli olabilir çünkü. Oo, ne oldu orada bize bilmiyorum ama üçümüzü birden halletti. Neyse ki şu an takım olarak çok güzel bir şekilde çalışıyoruz. Tamamdır. 6 kişi kaldılar. <laughs> Şu saç tipine bak ya. Utanmıyor musun abi? Geçmişte olsam bile utanırdım o saç tipiyle. Oo. Yalnız yüzümün çok güzel şey yaptı şu an yani. Sucuklu pizza yaptı yüzümü. Hı, kullanırsın onu, kullanırsın. İyi yani hayalinde. Benim adam da geldi, geçmiş olsun.
Düş yere. Çabuk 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 kalkmadan vur. Ne dayanıklı adamlar ya. Bunun kolunda zırh bile yok neredeyse. Bir bilekliği var. Yine Wonder Woman izlemişler herhalde. Ondan esinlenmişler. 3'e 9. Az önce kendi adamı öldürmüş olabilirim. Yok yok, yaşıyor, tamam. Devam edelim o zaman. Abi tek başına bırakmayın bu adamı. Aynen, gel gel gel. Cavalry geldi abi. Ben şu samurayı halledeyim, siz onu halledin. Yay! Japonya'yı... Yok, Japonya'yı almadık. Bunlar savaşçılar Japonya'ya kaçıyor şu an. Bir barbar ve bir samuray. Ha biz... Oo, işgal ediciler bizmişiz demek. Şimdi bak, gördünüz mü, burası sağlam şimdi, sapa sağlam. Buraya pek insan koymamıza gerek yok. 29 kişi olmuş burada. Herhalde sayıları artıyor bekledikçe bunların. Ne yapalım? Artık bu 25'lik yer tamamıyla güvende. Dolayısıyla şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Bu 29'luğu nereye yedirek? 11'lik var. Abi şurada 8 insan var ya, o beni korkutuyor biraz. Okey, şu 29'luğu o zaman 11'e yedirteyim. Bakalım. Umarım zekice bir hareket yapmaz yapay zeka. Ve yani mantıksız hareket değil ama gönderdikleri insan sayısı gayet mantıksız abi. <laughs> Nijerya'dayız. Hadi bakalım. Hiç diyalog falan da olmuyor sanırım bu sefer. Oluyor, oluyor. Vay. Artık biliyorlar abi, kullanmayı biliyorlar teknolojimizi. Ama çok gerizekalılar kullanmak için. Sizin ellerinizde olmak için fazla güçlüler falan. Sizin ellerinizde olmak için de fazla ilerlemişler. Bunlarla büyük ihtimalle kendinizi öldüreceksiniz falan. Vay anasını, yani ilerledikçe artık geçmiş zamandaki adamlar <laughs> güçlenmeye başlıyor. Neden geri vermiyorsun o zaman falan diyor. Yani kendinize zarar vermeyin falan. Yok be abi, boş ver, biz hallederiz. Nerede hani güçlü silahlar? Göremiyorum. Oo, tabancayla geliyor abi bir Mısırlı. Çılgın Mısırlı. Dur hemen hemen halledelim onu. Problem olacak yoksa. Evet, 14'e 17 abi işte. Baştan adamlar <laughs> kendilerini patlatıyorlar bir de. Yani baştan gitti bu adamlar, öyle diyeyim. Şimdi oo, ben kaslı adammışım. Tamam, benim ölmem zor olur biraz. Bu arada Egyptian'larda, Mısırlarda kaslıymış yani, şimdi anladım. Tek barbarlar kaslı olanlar değilmiş. Geber. Yeni başladık, o yüzden bu adamı öldürmek biraz uzun sürecek. Ama büyük ihtimalle ilk ölen bu olacak yani. Ben olmazsam tabii.
Lan kalkma bir ayağa, ne çabuk kalkıyorsun. Işın kılıcıyla vuruyorum adamı, adam 2 saniyede ayakta. 13 oldu bak, öldürdük adamı, tamamdır. İlk ben öldürdüm. Yay, first blood. Dalın şuna, dalın şuna. Tamam 12 hadi. Ne çabuk ayağa kalkıyor bu geçmiş zamandaki adamlar. O yalnız 500 kişi birden dalmaya geldiler. Şu an bayağı çılgın bir savaş var ama hala sayı üstünlüğü bizde tabii ki de. Uf, ikisi de ayağa kalktı. <laughs> Abi elin yok, nasıl kullanacaksın? Azimli ama tebrik ediyorum yani gerçekten azmini. Kutluyorum. Tamam o da gitti. 8 kişi. 16'ya 8 abi. Bizden şu an sadece bir kişi öldü. Bu da gidecek şimdi. 3 kişi. Öldü bile. Öldü bile. Gel gel. Hatta of, acıyorum bu adama şu an. Baksana zavallı şimdi. O öldü bile lan. <laughs> Herkes ölüyor şu an. Çok çabuk ölüyorlar. Ben olsam kaçmıştım. Hani çünkü yenemeyecekleri bayağı belli. Hani anında ben tüymüştüm. 2-3 adam ölmeye başlasaydı bu kadar hızlı şekilde. Hadi görüşürüz moduna girip kaçardım. 4 kişi kaldı. Dur şu adama yardım edeyim. Tek başına dayak yiyebilir çünkü. Yay! 3 kişi kaldılar ve artık yani akıllandılar, kaçıyorlar. Mısır'a kaçıyorlar. Okey, şimdi yapmak istediğim şey bunu buraya getirmek. Ne yapmam gerek, yani ne yapacağımı tahmin edebiliyorsunuzdur şu an. Continue. Sonra bunu buraya getireceğiz. Sonra yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Bak 8'liye dalarlarsa rest in peace. Ama dalmadılar. Yine salak gibi. Abi kesinlikle rastgele seçiyor ya yapay zeka ne yapacağını. Zaten Matt Dickey uğraşmaz abi böyle adam akıllı sistem yaratmakla. Neyse. Eastern Europe bizim diyor. Doğu Avrupa mı? Galiba Batı Avrupa, ikisinden biri. Doğu ya da Batı Avrupa bize ait. Yani artık sivilizasyon geldi diyor. Sivilizasyon geldi Eastern Europe'a. Artık bize ait falan. Güzel bir hedef tahtası olursunuz ama. <laughs> Okey, hadi bakalım. Abi bütün adamların tipleri komedi yalnız ya. Arada suyun içinde kapışıyor bize. İlginç bir seçim. Ver bana ışın kılıcını. Şu adamı bir öldürelim de. Abi üzüldüm bu adama şu an. Yani yerden kalkamazsa düştüğünde. Aa, kalkıyor ama. Ve arkadaşı geldi. Çabuk uzaklaş. Aynen o ışın kılıcını kullanmaması lazım yoksa bayağı problem olur. Al bunu, tamamdır. Abi ışın kılıcı şu an oyundaki en iyi silah galiba. <laughs> Sonsuza dek de büyük ihtimalle öyle kalacak. Eğer Matt Dickey telefon versiyonu çıkarmazsa işte.
Dur dur dur. Bloklayamıyorum adamı. Aa hadi be, vuracaktım, o bana vurdu. Sıra bende. Sıra bende. Gel bakayım. Kes bacağını, bir şeyini kes. Tamam güzel. Gitti. Gitmedi hala. Of, silahımı mı alıyordu acaba bilmiyorum. Hiçbir şey yapamadı ama önemli olan bu. Hop hop. Lütfen teke tek gelin. Tamamdır, birini öldürdük. Abi yine o şey yok yani, hiç şansları yok. Gerçekten eğer bu geçmişten gelen adamlarla oynarsam eğer bayağı stratejik düşünmem gerekecek. Bunlar iyice salak çıktı. 3 kişi kaldılar ama kaçmıyorlar bile. Bence bu adam da geberince 2 kişi kalınca yani bunlar tüyecek. Yani geri kalan ikisi. Öyle tahmin ediyorum en azından. Tüyecek yerleri olmayabilir yalnız, o yüzden kaçmıyorlardır belki de. Nope, kaçtılar. Western Russia'ya gidiyorlar. Eastern Russia zaten bizde. Yani o yüzden çok kaçacak yerleri kalmadı. Aha da sizin için zaman geliyor. Yalnız fark ettiyseniz şuradaki adam sayısına bakarsanız 29-29 yani. Burayı almak biraz daha zor olacak. Ha, oraya adam gönderdi. Peki. Peki. Ne yapalım o zaman? 30-30 abi. Bak ben şu 8'in alınmasından korkuyorum. 8 de şu ikisi alabilir sadece. 14 ile 16'lık alabilir. Dolayısıyla onlar konusunda bir şey yapmak istiyorum. Şu 14'lüyü bir gidip alalım biz. <laughs> Oho, 29 abi şu an. Lan lan dur, bana niye ateş ediyorsunuz? Şu an 29'a 14 yani. Şu an hani ne olacağı baştan belli. Yani karşı takım için adam başı 500 kişi falan <laughs> düşüyor. Öldürmeleri gereken. Ya bak, beni yere düşürdüler, 500 kişi geldi yani. Şu an yardımıma. Hiç şansları yok. Gerçekten hiç şansları yok. Bye bye. Yani şu an iyi dayanıyorlar abi. 14'ler hala. Hadi düşür şu adamı. Ne oluyor göremiyorum. <laughs> Yep, iki kişi kaldılar ve kaçacak zamanlarının olduğunu bile sanmıyorum. O adamın kolu gitmiş. Rest in peace. Rest in peace, bir kişi kaldı. Ve kaçmamaya karar verdi. Nerede o bir kişi? Kaçtı galiba. Yo hayır. Kaçamadı, o da kaçamadı. Hepsini yok ettik. <laughs> Olamaz yine bunlar. Ne diyor şey, Sure Shot'ı yok etmeme izin verdi falan. Ama bu burada biter. <laughs> Niye böyle büyük bir hikaye yaratmaya çalışmış Matt ki anlamadım.
Sövdü abi yani. 21. yüzyılda tüm rejimler bana diz çöktü. Yakın zamanda siz de aynısını yapacaksınız falan. Okey, bakalım onların hareketine. Oo, adam gönderdiler buraya. 25 kişi oldu. Hazır bunları neredeyse yok etmişken acaba yapsak mı ya, yok etsek mi gerçekten? Burada çünkü bir daha tehditleri kalmıyor yani. Hadi yapalım o zaman. 28'e 25. <laughs> O adamlar şeyden atladı lan, piramitten atladı. Umarım ölmemişlerdir. Ne yapıyorsunuz arkadaşım? Nereye gidip geldiğini bilmiyorsun gibi gözüküyor. Oo. Ne yaptığımı biliyorum, tamam mı? Ben kazanan takımın tarafına geçiyorum. Siz hayvanlarla bıktım ulan sizden. Bu melekler bizi kurtarmaya geldi. Ve siz onların hayatını bitirmeye mi çalışıyorsunuz? Hadi bakalım. Bizim tarafımıza geçti adam, ne güzel. Acaba daha fazla geçen olacak mı? Abi 28'lik 29 kişi olduk. Acıyorum şu an. Her zamanki gibi acıyorum bu adamlara. Neyse dur. Çok adamın olduğu yere gideyim de ağzım yüzüm kırılmasın. Tek başıma kalmayayım yani. Gerçi yine kırdılar. Neyse yine ben teker teker yavaş yavaş bir hedef seçip öldüreyim, öyle yapayım. O taktik işe yarıyor yani, diğerleri yaramıyor. Of. Abi yalnız bizi 28'e düşürdüler bak. Ellerindeki çünkü silahlar çok iyi. Bizde yakın dövüş silahı yok o kadar. Baksana abi. Kalk, kaç kaç. Oo, kaç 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 kaç. Kaçamıyorum, ölebilirim. Yo, hala hayattayım. Ya bizim adamların acilen bir şey yapması lazım, yoksa bu savaşı kaybedebiliriz. Eğer 20'nin altına düşersem ve onlar hala 24'te falansa. Yes, yani kaçıyoruz buradan. Başka seçenek yok. Oh tamam, 23'e düştüler. Bizim adamlar da bir şey yapıyor demek bu. No, şu an iyi gidiyor. Bacağı olmayan bir adamı tekmeliyorum falan filan. Yani 29'dan 25'e düşürdüler ama yani iyi gittiler. Performansları fena değildi. Özellikle en başta yani kaybedeceğiz diye düşündüm abi. Yakın dövüşte çünkü bayağı iyiydiler. Ama yavaş yavaş sayıları azalmaya başlıyor yine. Bayağı dişli bir savaştan, hatta şu an yaptığım en böyle çekişmeli savaş olabilir. Çünkü yani 10 kişi öldürdüler. Beklemiyordum. Beklemiyordum. Ama biz tabii ki de çok daha ağır kayıplar verdiriyoruz onlara şu an. Ve yani kazandığımız garanti. Şu an garanti yani. Ve çok çılgın bir sahne değil mi ya? Baksana adamıma. Neyse dur şu kalkmadan. O ölmüş lan ikisi de. Ne çabuk. Bunların canı çok oluyor ya. Zaten baksana adamlarda hayvan gibi zırh var. Bunu dediğim için 2 saniyede öldü tabii ki de. Ve geriye sadece bir kişi kaldı. Bir kişi daha öldürdüler bizden. 29 kişi girdik. 18 kişi çıkıyoruz.
Evet, ta haritanın en sonunda bir tane yalnız başına savaşçı kalmış. Ve o da kaçtı lan. Kaçtı gerçekten son anda, şanslı. Bak oraya 30 kişi gönderdi şu an. Bir dahaki bölüm bayağı dişli savaşlar vereceğiz gibi gözüküyor. Okey, burası tamamıyla şu an rahat. Şu an rahat yani, burada 30 kişimiz var zaten. Gönderiyorum bunları. Burayı yok etsinler diye. Sonra da bu bölümü bitiririm herhalde. 29 kişi gidiyor abi. Şimdiden geçmiş olsun. Bu arada haritanın sol tarafı var ya, 30 kişi var. Ben dokunmayacağım abi. Eğer bana saldırırlarsa daha iyi çünkü. Ben onlara saldırırsam bir kişi az gideceğiz. Yani 29 kişiyle gideceğiz. Onun olmasını istemiyorum. Saldıracaklarsa onlar bana saldırsın yani. Benim zamanım var bekleyecek. Başka işlerim var zaten yapmam gereken. Oraya mahcup değilim. Okey, şu an şu adamı halledebiliriz tek başına sonuçta. Gebert, gebert. Tekmeyle normal silahsız biraz zor olacak ama. Öldür. Çok manyak yumruk atıyoruz adama şu an. Benim az önce şapkam mı çıktı? Kaskım mı çıktı yani? Kim bilir. Of of of. Tabii ki de öldür abi yani 4 kişi birden tekme yedik adamı. Yine aynısını yapacağız galiba. 3 kişi de yeterli. Gayet yeterli yani. Ve artık Mısır da bizim. <laughs> Henüz daha 20 dakika olmamış, dolayısıyla devam edeyim bu bölüme. Oo, birimize saldırmak istiyorlar. Abi niye 15 kişi gönderirsin? Kesinlikle daha fazla insana ihtiyacı vardı o Warrior'ların. Yani şu an mezarlarına doğru koşuyorlar yine. Onların seçimi yani, ne diyelim? Ne diyelim? Hallet şunu. Kızılderiliymiş bu. Yani leopar şeyiyle, boxer'ıyla dolaşıyor bilmiyorum ama. Ve burayı da koruduk işte abi. Çok saçma bir hareket gerçekten yani. Saldıracaklarsa bütün askerleriyle saldırmaları gerekiyordu. Şu an kendi ağızlarına etmiş bulunmaktalar. Görüyorsunuz burayı da 30-30 yapacağım. Ve sonra rahatız zaten. Oo, zekice bir şey mi yapacak yoksa? Harbiden yaptı. 29 kişiyle birlikte bize saldırıyor şu an adam. Sanırım bu yaptığımız ve yapabileceğimiz en büyük savaş olacak. Hadi bakalım. Ben bir bekleyeyim abi. Önden gitmek istemiyorum. Çünkü ne olur hiç bilmem. Aha. <laughs> Bizim silahlarımızı almışlar falan diyorlar. Keşke biz hani siz barış istedik falan. Bunun hani barışa da bu kadar çabuk adapte olabilseydiniz falan diyor. Sizin silahlarınız oyuncak bizim jenerasyonumuz için. Zaten yani o kadar kullanışlılar. Bir oyuncak kadar kullanışlılar. Silahlar ve patlayıcılar çok daha etkili.
Sizin ellerinizde evet kullanışsızlar ama bizim ellerimizde dedi ve hadi bakalım. Hadi bak, adam tek başına 5 kişiye girdi. Neyse tamam. Bizimkiler de girdi ortama. Abi şuna baksana, çok çılgın şu an. Zevk aldım. Zevk alıyorum. Adamın tipi yalnız berbatmış, şu an fark ettim. Dur şu okçuyu halledelim. Ne oluyor abi, ne bitiyor şu an? 29'a bak 30. Biz avantajlı başlıyoruz yani bir kişi olsa da sadece. Ve 28 oldular. Bayağı çabuk hem de 27 oldular. Yani adamların durumu kötü şu an. 26 bizden henüz bir kişi gitti. Henüz sadece bir kişi gitti yani. Bu savaşı da kimin yendiği belli. Yeneceği daha doğrusu. Ben gidebilirim yalnız suda boğulup bir dakika. Kalk çabuk. Kalkamıyorum, kalktım. Kaç buradan, burası cehennem abi, ne olup ne olmadığı hiç belli değil. Ama elimde TNT olsaydı var ya 500 kişiyi uçurmuştum şu an. Kendi adamlarım dahil. Acımazdım. Uf, adama öyle bir yumruk attım ki kulağı koptu ya. Keşke kaydediyor olsaydım o zaman. Neyse 12 kaldılar abi. Yok ettik şu an. Bu ortadaki yaptığımız kapışmada yok oldu hepsi. En büyük hataları buydu. Buraya gelmeyeceklerdi yani. Bizi ayırsalardı, uzakta tutsalardı belki de kazanmışlar. Yani kazanmaları biraz zordu da. En azından hasar verirlerdi abi bana. Baksana şu an. Resmen rezalet durumdalar. 6 kişi, 5 kişi. Gerçi abi zaten bizi kötü yapan şey silahlarımızın sürekli uzak mesafeye uygun olmasıydı. Bu adamlar yakın mesafeye gelince hallediyordu bizi. Ama bu bölümde şey yaptık. Onların silahlarını da kullanmaya başladık. Ve Amerika'yı koruduk bu sayede. We're all living in America, America es wunderbar. Okey, az kaldı abi. Gördüğünüz gibi almam gereken sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6 yer kalmış. Onları da artık bir dahaki bölümde alırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yani bu seriye gelen ilgiye göre belki şu eski zaman adamlarıyla da oynarım. Ama bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.